Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyiz. Ben Hasan Yalcin, sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla hazırlanan pazar sohbetini sizler için sunmaya geldim. Sohbetimizi ilk kez izleyenler için söyleyelim. Geçen haftanın daha çok bizim kafadaki insanları ilgilendiren bilim kurgu, fantastik, aksiyon, oyun gibi haberlerini, önemli haberlerini derleyip Star Wars haberleriyle birleştirerek sizlerle paylaştığım bir program Pazar Sohbeti. Ve hani bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki YouTube'un en istikrarlı programlarından biri program sayısına baktığınızda. Tekrar hoş geldiniz. Çaylar, kahveler hazırsa bu haftanın röntgenini birlikte çekmeye başlayalım. Stargate filmini çoğunuz izlemiştir. İzlemediyseniz de mutlaka izlemelisiniz. Çok özel bir filmdir. Ben çok severim. Sıkıldıkça açıp izlediğim filmlerden biridir. Yapıldığı yıla ve görsel efektlerine rağmen hala çok izlenebilir, keyifli bir film olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında Stargate'in 3 farklı kategoride dizileri de çekildi biliyorsunuz ki onların da hayranı çok fazladır. Genel olarak ben dizi tarafına hiç girmedim ne yazık ki çok istememe rağmen. Ancak filmini ve genel olarak konseptini çok beğendiğim bir iş ve MGM'in tabi Metro Goldwyn Mayer'in Prime Video tarafından satın alınmasının ardından Stargate'in hakları da Prime Video'ya geçti ve onlar da yeni bir yıldız geçidi projesiyle var olmak istiyorlar. Genel olarak teklif topluyorlar çeşitli yapımcılardan. Ancak kısa vadede de yeni bir Stargate projesi yapmak ve geliştirmek istiyorlar. Özellikle büyük ihtimal, yani yeni bir proje olarak projeyi tabi bu arada sıfırlayacaklar mı? Baştan reboot mu edilecek, ne olacak tam olarak belli olmamakla birlikte Amazon Prime Video'ya yakın dirsek dirseğe daha önce çalışmış önemli isimlerle görüşmelerde sürüyor. Bunlardan en önemlisi de Expanse işini Amazon için yapan grup Stargate işinin de onlara verilmesi bekleniyor. Ve önümüzdeki dönemde bir Stargate dizisi projesi ortaya çıkabilir ya da film olabilir, bilmiyorum. Filmle başlayıp diziyle devam edebilir. Bu haber yani Stargate hayranları için önemli haberler. Özellikle Oktay bunu belirtmemi istemiş. Ben de paylaştım. Türkiye'ye döndüğümüzde de Blue TV satıldı. Kime satıldı? Warner Bros. Discovery, Blue TV'nin zaten bir kısmının sahibiydi. Tamamını satın aldı ve Warner Bros. Discovery dolaylı yoldan Türkiye'ye tam olarak giriş yaptı denilebilir belki de. Bu zaten beklenen bir haberdi. Yani bu satın alım. Bakalım bundan sonra Platformun geleceği ne şekilde şekillenecek hep birlikte göreceğiz. D23 biliyorsunuz etkinliği var. Disney'in önemli bir etkinliği 2024 yılında Brezilya'da gerçekleşecekmiş. Star Wars, Marvel Stüdyoları, Pixar ve Walt Disney Animation Studios'tan yeni fragmanlar, tanıtımlar ve yeni duyurular bekleniyor olacak ama neredeyse daha bir yıl var, onun da altını çizelim. Etkinlik 8-10 Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek önümüzdeki yıl. Oppenheimer filmini izleyeniniz çoktur. Ben hala izlemedim. Gözüm hala yemiyor o süredeki diyalog dolu bir filmi izlemeye. Ancak Christopher Nolan sinemasını da genel olarak beğenen biri olarak tabii izlemek de istiyorum bir yandan ama fırsat olmadı diyelim. Japonya gösterimiyle ilgili çeşitli tartışmalar ve değerlendirmeler söz konusuydu. Japonya'da gösterime girmedi haliyle. Çünkü acı bir mevzu Japonya için. Öznesi Japonya aslında zaten bütün filmin. Atom bombasının ilk olarak işte Japonya'da Hiroşima ve Nagasaki'de patlatılması Amerikanlar tarafından Japon tarihini önemli şekilde değiştiren iki önemli olay. Oppenheimer'da tabii ki ilk atom bombasının hikayesini anlatan bir film olarak Japonya'da böyle çoturt merhaba biz geldik şeklinde gösterime girmesini bekleyemezdik. Öyle de olmadı zaten. Ancak görüşmeler ve değerlendirmeler ve yüksek perdeden tartışmalar devam ede dursun. Japonya'da önümüzdeki yıl gösterime girmesine karar verilmiş. Japon sinema severler de eğer hala izlemedilerse Oppenheimer'ı sinemalarda önümüzdeki yıl izleyecekler. Bir oyun haberiyle devam edelim. Böyle seri, tempolu, güzel bir şekilde geçiriyoruz pazar gününü. GTA 6'dan en sonunda fragman geldi. Hepimizin, çoğumuzun sevgilisi olan GTA serisi yeni oyununun fragmanı geldi. Oyun 2025'te büyük ihtimalle de birçok oyun kritikerine göre de 2026'da piyasaya çıkacak. Fragmanın yayınlanması da biraz böyle heyecanlı oldu. Çünkü daha öncesinde fragman sızdırıldı. Sızdırıldığı saatten uzunca bir süre sonra yayınlanması beklenen fragmanı da kalkıp şirket yayınlamayı uygun buldu. Çok geciktirmeden, zaten sızdı. Daha fazla rezil olmadan orijinalini herkes izlesin diye. Tabii ki gördüklerimiz heyecan verici. Yine GTA tabii ki devrimsel bir oyundu önceki GTA 5. Ta PlayStation 3 zamanında çıktığında da devrimseldi. PlayStation 5 için yenilendiğinde de devrimseldi.
Hala öyle. Olacak ama tabii ki uzunca bir süre var. Artık alıştık bu ertelemelere, beklemelere. Ömrümüzün belli bir noktası pandemiden sonra zaten beklemek ve sabretmekle geçiyor. Ne yapalım, yapabilecek bir şey yok yani. Ne diyelim. Nicolas Cage ile ilgili ilginç bir haber var. Sevenleri artık onu televizyonda görebilir bir süre sonra. Şöyle ki televizyonu denemek için sinemayı bırakmadan önce 3 ya da 4 sinema filmi daha çekebileceğini söylemiş. Nicolas Baba'nın da çok güzel filmleri olduğu gibi çok çöp filmleri de var, kabul edelim ki. Ancak belli bir yaştan sonra, yani geçtiğimiz 5 senede 10 senede çektiği filmler gerçekten bazıları yine çöp ama bazıları da çok kalburüstü. Yani böyle festivallik ödüllük filmler oldu. Sinema ile ilgili söyleyeceklerimi hemen hemen söylediğimi hissediyorum ve yüksek perdeden bir notla adios diyerek bu sektörden ayrılmak istiyorum demiş. Herhalde devamında televizyon, yani devamında televizyonda olmak istiyor. Herhalde değil, kesin. Ve diğer televizyon projelerine ağırlık verecekmiş. Bakalım hep birlikte göreceğiz. İyi bir proje olursa olur. Mesela Sylvester Stallone da dizi biliyorsunuz Tulsa'yla geçti. Tulsa mıydı ismi dizinin? Ve çok iyiydi yani. Reacher keyifle izlediğimiz bir diziydi. İkinci sezonu için çok az kaldı ve bir klip yayınlandı ve bu klipte de Reacher'ın başrolündeki oyuncu 3. sezon için hazırlıklarının tamamlandığını, hatta şu an 3. sezon çekimlerinin sürdüğünü söyledi. Böylelikle aynı anda hem Reacher'ın 3. sezonunun onaylandığını hem de çekilmeye başladığını anlamış olduk ki bu da güzel bir haber. Çünkü hani çok ben beğenerek izlemiştim. İkinci sezonunda aynı güzellikte olacağını düşünüyorum doğrusu. Apple Disney'i mi alayım, Netflix'i mi alayım, onu mu alayım, bunu mu alayım derken şimdi de Paramount ve Paramount Plus hizmetlerine doğru böyle bir yükselmiş. Herhalde birini alacaklar sonunda ama kimi alacaklar bilmiyoruz. Apple ve Paramount'un yayın hizmetlerini birleştirmek için görüşmeler yaptığına dair dedikodular yayılmaya başladı. Kimi alırsa alsın değer katacaktır diye düşünüyorum. Yani Apple TV Plus ve Apple'ın genel olarak bakış açısına, kalitesine baktığımızda kimi alırsa alsın iyi olur diye içimden geçiyor. Godzilla Minus One biliyorsunuz Türkiye'de de gösterime girmedi ama gelmiş geçmiş en iyi Godzilla filmi olmak üzere. Çünkü inanılmaz yüksek kritiker notları ve inanılmaz yüksek seyirci notları mevcut. Gelen yorumlar hep çok iyi. İzleyen benim fazlasıyla kale aldığım bir iki tane, yani bir elin parmaklarını geçmez. Hatta belki de üçü geçmez. Sinema kritikerleri var YouTube'da. Onlar da izleyenler çok çok beğenmişler. Çok iyi yorumlar yapmışlar.
Bakalım yani Oppenheimer'ın blockbuster rekorunu kırmış o Godzilla Minus One. Geçtiğimiz hafta geçmiş yani Oppenheimer'ın gişesini şimdiden. İlginç. Yönetmeni de biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz, Takashi Yamazaki. Bir Star Wars hayranı ve Yıldız Savaşları'nı izleyerek yönetmen olduğunu, bu mesleğe o filmleri, Star Wars filmlerini izleyerek başladığını ifade etmiş ve günün birinde bir teklif alacağımı, bir çağrı alacağımı ve günün birinde bir Star Wars filmi çekeceğimi umuyorum demiş. Hayırlısı bakalım. Yani Kathleen Kennedy yoksa çekebilir. Varsa teklifi alır, kovulur. Biliyoruz sistemi artık. George R. R. Martin de House of the Dragon ki geçtiğimiz hafta fragmanı yayınlanmıştı biliyorsunuz. İkinci sezondan küçük bir teaser. İkinci sezon çekimleri sırasında seti ziyaret etmiş ve kendisine birinci ve ikinci bölümlerin ön gösterimi yapılmış. Bence her iki bölümde harikaydı demiş Martin. Karanlıktı, çok karanlıktı. Sizi yani seyircileri ağlatabilir. Güçlü, duygusal, iç burkan, yürek parçalayan iki bölüm izledim demiş. Vay anasını diyorum ben de. Merakla bekliyoruz. Yani ilk sezonu gerçekten çok keyifliydi. Game of Thrones spin-off'u House of the Dragon. Amazon'un yapımcılığını üstlendiği ve Affleck'in rolünü yeniden canlandıracağı Ben Affleck'in The Accountant'ın devam filmi de yoldaymış. Ben ilk filmi beğenmiştim gayet. Güzel bir filmdi. Yani biraz böyle ters köşevari bir filmdi. İzlemediyseniz Accountant filmini izlemenizi tavsiye ederim. Ben Affleck'in başrolünde oynadığı. O filme bir devam filmi gider mi? Gider. Yakışır mı? Yakışır. Bence sıkıntı yok. Geliyoruz haftanın Star Wars haberlerine. <laughs> Tespit de kenarda hazır ama yani her şeyde artık bulamaç olsun istemiyorum. Her şeye tespit. Ama yani yine gelelim dur. Daisy Ridley'nin Star Wars filmi Nisan 2024'te çekilmeyecek arkadaşlar. Çünkü geçtiğimiz hafta böyle bir spekülasyon yayılmıştı internet üzerinde, özellikle sosyal medya üzerinde. Nisan ayında çekimlerinin başlayacağına dair. Öyle bir şey olmayacak ve çünkü senaryosu hazır değil, daha filmin tamamlanmamış. Sinopsisini biliyoruz ama senaryosunu daha hazır değil. Bu yayılan sahte habere de itibar etmeyin. O filmin daha işi uzun. Öncelikle bir kere hani bugünkü gidişatına bakarsak Star Wars yönetiminin, Lucasfilm'in, Disney'in öncelikle bu filmin bir iptal olmaması lazım. Ondan sonra çekim, çekim tarihi vesaire konuşuruz. Önce bir sağ salim senaryosu yazılsın, teslim edilsin. Ondan sonra bakılacak.
Dave Filoni yine konuşmuş. Yani laf aramızda şimdi. Yani adam da yeni geldi kreatif direktörlüğe. Ama yani şimdi kırıcı da olmak istemiyorum ama yani biraz saçmalamaya mı başladı? Yani Ahsoka'da da belli noktalarda bir gitgelleri oldu ama Dave yani şöyle bir şey söylemiş. Herkesin yeterli eğitimle Jedi olabileceğini söylemiş. Hadi buyur. Yani Sabin'i çalan kılıfını uydurur diyelim biz ona. Filmlere dikkat ederseniz gücün tüm canlılar tarafından yaratılan bir enerji olduğunu anlarsınız. Ancak ama bu zaman ve bağlılık gerektirir diyor. Yani yeterince güce bağlı süre vakit geçirirseniz siz de birer Jedi olabilirsiniz gibi saçma sapan bir şey getirmiş. Ya bu George Lucas'ın lafı biraz yanlış yorumlanıyor gibi. Yani güç, yani Star Wars evreni özelinde konuşuyorum tabii. Güç bütün işte varlıklarda, herkeste belli oranda var. Ama Jedi olmak başka bir şey, başka bir takım özellikler, işte güce duyarlılık, işte midichlorianların sayısının fazla olması, bilmem ne gibi biz başka şeylere gereklilik duyan bir şey. Dave abiye bakarsak Star Wars evrenindeki herkes Jedi olabilir abi. Herkes. Zaten ona bağlı olarak söylüyor. Herkesin yeterli eğitimle Jedi olabileceğini söylüyor. Yani şimdi bu adam evreni bir yere taşıyacak ama nereye diyorsak, yani böyle bir yere taşıyorsa o işin tadı kaçar yani. Daha önce kaçmışlığı var Star Wars Galaxies oyununda. Kimse işte milyonda bir kişi Jedi olabiliyordu. Sonra herkes Jedi olabilir'e gitti, oyun battı. Herkes de ışın kılıcı bilmem ne falan. Aynı o hesap işte. Bilen bilir. Şimdi herkes Jedi, herkes yeterli eğitim. O zaman açalım akademiyi abi. Jedi Üniversitesi'ne. Herkes kafi miktarda eğitimini alsın. Taksın beline ışın kılıcını, aynen devam etsin. Yani böyle bir şey olabilir mi şimdi yani? Yani senin taşımak istediğin evren burası mı? Güzel bir şey yapılınca övüyoruz ama yani böyle bir saçmalığı da yermemiz gerekmiyor mu? Herkes Jedi olabilir. İyi abi. Beline takan gazlasın. Yani bundan sonra böyle mi olacak? Yani üzerine çok konuşulacak bir mevzu ama şimdilik dursun çünkü önümüzdeki projeler bize neleri gösterecek ona göre bir bakmak lazım ama ben hiç beğenmedim bu söylemi. Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazıyorsunuz zaten. Teşekkürler. Bu konu hakkında da yazarsınız. Ben bu lafı hiç beğenmedim abi. Altını çiziyorum tekrar. Herkesin yeterli eğitimle Jedi olabilir. C'ni söylemiş Dave Filoni. Peki kolay gelsin.
Lucasfilm'de önümüzdeki yıl, yani 2024 yılında kesin olarak Disney Plus üzerinde yayınlanacak iki Star Wars projesini açıklamış. Star Wars The Acolyte, Star Wars Skeleton Crew. Zaten Skeleton Crew'u biliyorsunuz geçtiğimiz Kasım ayında izlememiz gerekiyordu. Ancak önümüzdeki Noel'e, Christmas'a ertelediler. Yani önümüzdeki yılın sonuna. Acolyte'ın da zaten 2024 içinde geleceğini biliyorduk. Diğer hiçbir proje kesinleşmiş değil. Ben size bak daha önümde notlarım duruyor. Geçen hafta ne dedim? Allah aşkına ne dedim? 2024'te Skeleton Crew, Acolyte, Bad Batch 3. sezon, Tales of the Jedi 2. sezon ve Andor 2. sezon gelecek ve muazzam bir Star Wars yılı olacak diyorlar ama siz onlardan en fazla iki tanesini bekleyin demedim mi? Allah aşkına. Al işte. Bununla birlikte tabii ki Andor'un ikinci sezonunun da 2025'e ertelendiğini, ki onu da söyledik burada bağıra bağıra, 2025'e ertelendiğini de altını çizelim. Mandalorian'ın 4. sezonunun da 2025 sonlarında yayınlanması bekleniyor ama siz ona 2026 yazın abi. Hasan abi söylemişti dersiniz. Bunlar planlamayı da düzgün yapamıyor anam. Pedro Pascal'ın oynadığı Mandalorian dizisinde Pedro Pascal oynamıyor. Oradan hesap edin yani. Hey anam hey. Hey yavrum hey. Darmadağın oldu abi, darmadağın. Bak büyük YouTube kanalları var. Biz bıraktık artık. Özümüze dönüyoruz. Legends tarafından hikaye videoları falan paylaşacağız diyorlar. Bitti çünkü diyor Star Wars. Bitti. Yani henüz bence bitmedi. Ama o raddeye gelmez inşallah. Bu ne abi? Allah aşkına her hafta bu bölüme geldiğimizde bir sinir basıyor. El tesbih arıyor, bilmem ne oluyor. Bu ne abi? Haftanın Star Wars'la ilgili son haberini de paylaşayım da toparlayalım yine gerilmeden. Pazar pazar rahatlayalım, keyifli, mutlu, he he yapalım diyoruz. Yok abi. Ezra Bridges nedir? <clears throat> Ne diyoruz abi? Ezra Bridger'ın oynayan Eman Esfandi de Ahsoka'daki Ezra karakterine hayat vermeden önce Star Wars Rebels'ın tamamını izlemediğini söylemiş. Merak etme Eman kardeş, biz de izlemedik zaten. İzlenecek çünkü yani hop hop sek tekrar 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 çocuk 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 biz de izlemedik. Belli bölümleri izledik biz de senin gibi.
Arkadaşın tabii argümanı da şey, Ezra'nın genç versiyonuna kendimi fazla kaptırmak istemedim ki yetişkin rolüyle oynadığım halinin şeyi kimyası bozulmasın diye. Okey, haklı ama ben sanmıyorum ki yani şeyden dolayı yani onu ayırt edebilecek kadar şeye herhalde bilince sahip bir oyuncudur yani. Bundaki gençliği de ben bunun yaşlı yetişkin halini yorumlayacağım şimdi diye. Gelmez mi insan sete? Baba belli ki sıkılmış bırakmış senin benim gibi yani. Bu ne diye. Rebels'ta tamam güzel şeyler var ama oturup bütün sezonları izleyeyim dersen öyle bir dünya olmuyor yani. Ben ona karar verdim. O yüzden bütün Ahsoka'dan önce izlenmesi gereken Rebels bölümlerini falan paylaştım. Tamamını oturup izlemeye yemiyor. Ben de yemiyor. Sevenin yani sevmiyorum da demiyorum ama çok şey. Yani sevenine saygısızlık etmeyelim falan diyeceğim ama biz de seviyoruz yani. Ama uzun. Yani oturup Ahsoka'nın önünden yenecek bir yemek değil. Zamanında da izlemedik. Bad Batch'i de öyle sallapatı izliyoruz ya, dur bakalım. Neyse baba işte izlememiş, sonra da gelmiş şeyi oynamış işte Ezra Bridger'ı. İkinci sezon onayının hala gelmediğini, Ahsoka'nın onay almadığının <laughs> altını çizelim. Belki de çekilmez, direkt filme bağlanır yani. Bilmiyorum yani, inanılmaz karışık gidiyor Lucasfilm. Hep böyle bir sıkıntı basıyor. Pazar sohbetinin bu ilgili bölümünde. İnşallah her şeyin hayırlısı diyeyim ben ya. Ne diyeyim artık yani. Bu haftalık bu kadar. <laughs> Yine sonunda bir ayar olduk böyle. Ondan sonra bitiriyoruz ama neyse yani artık. Zaten siz bize, biz bizeyiz yani. Bilen biliyor herkesi. Biliyorum komik de oluyor. Ben de izleyince gülüyorum. Ama insan deliriyor ya. Neyse, sinirlenince komik olan insandan zarar gelmez. Neyse. Toparlayalım o zaman. Hepiniz için güzel bir hafta olsun. Keyifli bir pazar olsun. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine pazar sohbetinde birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.